Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ayşegül ben. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz bir süredir video çekmiyordum. Bunun e, sebebi de aslında biraz hastalık vardı. Biraz hastaydık ben ve çocuklar. Onun haricinde de açıkçası ruhen e, kendimi iyi hissetmiyordum. Yani video çekmek istemiyordum.
Bu yapıyor.
E, hiç motivasyonum yoktu yani. Ee, şimdi biraz kendimi böyle biraz toparladım dedim. Tekrardan çekeyim, başlayayım. Ee, merak eden arkadaşlar oldu, soranlar oldu. Allah razı olsun. Ee, biz ne yaptık? Yılbaşı da geçti. Bu arada herkesin yeni yılı kutlu olsun. Rabbim inşallah iki bin yirmi beş yılını hepimize hayırlı vesile kılar. Yani e, Rabbim herkese önce sağlık, sonra huzur, mutluluk versin diyorum. En sona da para diyorum. Para zaten sağlık ve mutluluk, huzur varsa para da arkasından gelecek şeydir. Ee, diğer taraftan e, kısa zaman önce yaşanan uçak kazası var. Azerbaycan, e, kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın başı sağ olsun diyorum. Biraz geç mesajlar oldu ama yeni video çektiğim için aslında geçmek de istemedim. Söylemek istedim. Ee, çok üzücü durumlar ama işte yapacak bir şey yok. Ee, her yıl bir şey çıkıyor muhakkak. Bu yılda böyle iki bin yirmi beşe girmeden uçak kazaları vesaire toplu bir ölümlerle yine bir karşılaştık yani. Rabbim hayırlısını versin. Ne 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 yapıyorsun? Ay. Noyan da bugün babasıyla oyun yerine gittiler. Onlar oyun yerindeyken ya onlar oyun yerindeyken annesi de evleri temizledi değil mi anneciğim?
Ja. Ja.
Ya şimdi de annesi yemek yapacak.
Kijk eens.
Ya sen ne yaptın?
Zat.
Ya saç güzel mi?
Kijk.
Ya Noyan ne yaptın sen Monkey Town'da?
Çocuk in.
Ey.
Ja.
Ya kızdı mı sana? Ne dedi?
Anneke maaf.
Magnet dedi. Ha? Magnet mi dedi?
Ja.
Oo, sen anneyi özledin mi? Özledin mi? Ya sen var ya balsın bal.
Ja.
Bal.
Ik moet even doen.
Noyan sen kime çektin?
Baba. Ja.
<laughs> Babaya.
Baba. Ja.
Dünyanın en güzel şeyi ne?
Ebas.
Evlat, evet. Oh.
Ik çok
Anne şimdi yemek hazırlayacak, tamam mı bebeğim? Tamam. Acı, acıktın mı sen?
Oya çok. Oya çok onu.
Sen de Noyan da top oynasın, tamam.
Ben de yapıyorum.
Anne eğit hazırlasın.
Ja.
Noyan da top oynasın. Değil mi anneciğim? Seni seviyorum.
Ja.
Seni seviyorum.
Ik bye bye.
Bye bye.
Ik yap.
Görüşürüz.
Ja.
Eğiti yap diyor. <laughs> Evet, eğiti yapalım bakalım. Yemek yap diyor. Yemek yapacağım. Arkadaşlar bugün e, ıspanaklı börek yapacağım. E, gözleme tarzında.
Anne, anne, anne.
E, birkaç gündür Serkan istiyordu. Efendim anneciğim, sallama ama kamerayı.
Oya, bu düştü.
Evet, onu düşürüp kırmışsın.
Ya.
Niye kırdın benim baharatlığımı?
Kapot.
Kaput olmuş.
Boom.
Tamam ama ben burada kamera çekiyorum, tamam mı? Sen git. Arkadaşlar bugün ıspanaklı börek var menümüzde. Onu yapacağım. Ee, ben hamurumu yoğurdum. Ee, neredeyse gelmek üzere, yani bir saate yakın olmadı. Yarım saat falan oldu hamurumu yoğuralı. Gelmek üzere zaten. Burada da e, ıspanağımı hazırladım. Üzerine soğan doğrayıp birazdan peynir koyacağım. Baharatını atacağım. Ee, ben burada hazırlıklarımı yaparken öncesinde biraz ev temizliği yaptım. Siz o ev temizliğini izlerken ben de buraya hazırlığımı yapayım. Ondan sonra görüşelim tekrardan. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun sen orada?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Düştü. Top onu düştü.
He.
Bu tarafa at topu. Niye bu tarafa at? Noya. Noya yavaş at, yavaş. Yavaş at. Geç bu tarafa. Bak Noya bak burada oyna bak. Al topu. Bak buraya at. Bunlar sana gelsin. At topu buraya. Başka bir şey? Yavaş.
Yapma. Yemek. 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 Yemek.
Şşş, tamam çık oradan.
Yemek.
Az bekle Noel, az bekle.
Çık oradan. Yavrum bunun içine atayım mı bunu? Ne diyorsun? Ha, yoksa kötü olacak.
Ha, ver ver.
At işte. Noya çık oradan, elleme karıştırma.
Evet.
Bu yağ. Oli.
Ayım.
Oli.
At.
Hayır açmak yok, açmak yok. Anne açacak onu. Bak anne bak bak. Bak ne yapıyor bak. Bekle.
Ekudeyse ışıyor anne gidiyor. Ya. Ne diyorsun?
Bak nasıl yapıyor anne bak. Bak şimdi bak ne
Böyle. Bu.
yapıyor.
Ee, tavaya sürsen olmadı değil mi?
Bir tarafına süreceğiz zaten. Güzel kızarsın.
Hmm. Tam ellemiyorsun oğlum, ellemiyorsun. Bak bunları da ellemek yok. Bak anne yapıyor, bak kay kay. Şşt.
Tamam.
Bak bunu çıkartalım, bak bu bu.
He, çıkar onu ama biraz işte o.
Ya en fazla un olur ya, bu ne olacak?
Noya yapıyor.
Evet anneciğim. Noyan yapsın.
Az.
Tam daha un koyma bence. Yeter un. Daha koyma.
Az var.
Evet, arzu da var.
Yapıyor.
Evet anneciğim.
Noya yapıyor.
Noyan aferin sana sen.
Gel kız.
Evet sen çok güzel yapabiliyorsun Noyan.
Anne yapıyor.
Aferin sana anneciğim.
Anne yapıyor.
Evet anne de yapıyor.
Noya yapıyor.
Noyan da yapabiliyor.
Anne baba.
Çok yeteneklisin Noyan. Birazcık daha büyük yapman gerekiyor anne gibi.
Anne.
Efendim.
Baba.
Sen bunu bana verebilir misin?
Ekotise.
Ya.
Oh.
Değil mi? Bak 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 böyle bak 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 bak
Wow.
Ay.
bak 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 böyle bak böyle bak.
Kapat. Kapat.
Kapatayım mı?
Her şeye de o karar veriyor. Yeter. Kapat. Koy.
Az.
Açayım mı?
Az. Az. Neyse, kapat.
Yeter.
Az.
Açayım.
Eko kapat.
Babamın annemin aklı gider. Sen bunu böyle yapsan var ya. Hele babam ana ölür de ölür. Ölür de ölür.
Çok seviyor değil mi?
Sen ne diyorsun ha böyle bak şu iç harcı var ya bak gerçekten çok böyle güzel.
Sen ne kadar güzel yap.
Ekotise.
Ne kadar güzel yapabiliyorsun Noyan. Çok akıllısın.
Ekotise. Uh-oh.
Ne oldu bebeğim? Un mu oldu?
Ja. Het is deze. Ekuwasi.
Ya maymun gibisin aynı.
Noyan çıkma oraya, bir su bir un olmaz öyle. Ha, bunda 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 bunda. Bak anne nasıl yapıyor sen de yap. Ya tamam bitti. Gel bakayım buraya. Ha, gel buraya buraya. Buraya buraya. Buraya. Sok bunu da böyle.
Ik
Tamam hadi yap.
Ik
Suyla oynama. Ne yap? Noyan ani atak yapar.
Mario.
Noyan kayda. Bu sıcak. Sıcak.
Söyleme, şimdi söyledin ya, uyandırdın onu.
Sıcak bu, elleme. Okey?
Ellemiyor ki o çocuk zaten.
Ya dalgınlığına gelir bir şeye uydurur.
Şimdi özellikle ona ilgisi artar. Elleme dedin ya. Bak.
Noyan ne yapıyorsun oğlum? Sıcak diyor sana.
Su Su Auf!
Ha.
Auf!
Of! Help me! Help me!
Sen bunu şurada bir yere koyuyorsun.
Ik moet even.
Ya sen onunla yap hadi.
Büyük yapıyor.
Üç, dört tane yaptım. iki, dört, beş, altı, yedi.
Üç tane çıkar. Dur Noyan.
yedi. O zaman totalde on tane oluyor. Ee, bir başı üç tane oluyor. Yeter.
Ben o kadar yemem, bir tane yersem akşam yemeğe gideceğim ben.
Ha, o da var.
Severim.
Söylüyor. Ya onu yedi metre derinliğinde elli metre çapında kocaman yuvarlak sanki böyle şeyle çizmiş gibi, cetvelle çizmiş gibi Konya'da çukur açılmış ya. Şuraya bak ya. Allah Allah. İçine var ya, üstünde insan yürüse.
Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz bu şekilde oldu. Çaylarımızı da doldurduk. Bize afiyet olsun.
Soğuğu hissetmiyorum akşamları.
Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şimdi de sofrayı topluyorum. Topladım. Şöyle bulaşıkları bir makineye yerleştireceğim. Sonrasında da çıkıp hazırlanacağım. Çünkü bugün kızlarla buluşacağız ve e, yemek yemeye gideceğiz. Şu an saat beş. Ben yemedim pek fazla yemeğe gideceğim diye. Birazcık da arttı zaten. Oradan da kızlara götüreceğim. Tadına baksınlar diye.
Otur oğlum, bardağı açma, bardağı açma. Acıyor değil mi? Oy oy oy. Aha. Havai fişek evin içine girdi ya lan. Eyvah. Evin içinde patladı.
Evet, gördüm ben onu sosyal medyada. Noyan, bana bak. Hayır dedin değil mi? Anne sana hayır dedi. Noy. Arkadaşlar şimdi yukarıya çıktım. O yaklaşık bir, bir saat bir vaktim var. Ee, yarım saat önce bir ütü yapacağım. Diğer kalan yarım saatte de hazırlanacağım. Ee, dediğim gibi kızlarla yemeğe çıkacağız. Yarım saat bana yetecek. O yüzden de şöyle bir ne yapabilirsem diye birazcık ütü yapmak istiyorum. Hemen başlayacağım. Ütüyü hazırlayayım. Evet arkadaşlar, hemen şimdi ütüyü kaldıracağım.
Ütü olayımız da bitmiştir.
Soğumasını bekliyorum. Onu bir kenara kaldıracağım. Ve bunları yerleştireceğim. Ondan sonra da hazırlanma, hazırlanacağız.
Anne ne yapıyor?
Anne ütü yapıyor. Geç.
Ne?
Gel kucak gel. Kucak gel.
Evet arkadaşlar, ben böyle hazırlandım. Şöyle güzel bir takım giydim. Size şöyle göstereyim ben bir. Bir yere koyayım size. Üzerime de şu deri uzun pardösümü giyeceğim. Şöyle de şalımı alacağım. Çünkü dışarıda hava soğuk. Şöyle de çantamı alacağım.
Hazırım ve şimdi yola çıkayım artık, gideyim, geç kalmayayım çok fazla. Hadi bakalım.